Merhaba. E, TailAdmin Text Input komponentimize yeni özellikler eklendi. Bu özelliklerden ilki ikonun konumunu değiştirebilmek. Şu anki ekranda gördüğünüz e, dışarıdaki gösterim. Buna ikinci yeni bir özellik geldi. İkonu text input'un içerisinde gösterebilmek. Bunu attribute yardımıyla yapıyoruz. Input komponentimize e, icon type attribute'ünü ekliyoruz. Bu e, attribute'ümüz iki değer alabiliyor. E, outside ve inside. Outside zaten şu an varsayılan olan dışarıdaki gösterim. Inside gösterimde ise komponentimin içine taşınıyor ikonu. E, Dark mode'da problemsiz çalışıyor. E, ikinci özelliğim ise komponenti e, disable yapabilmek. Bunu da yine aynı şekilde prop yardımıyla yapıyorum. Yani burada tanımladığımız e, custom attribute'ler aslında bu komponentin prop'larına veri yolladığımız bir özellik. Yani bu prop'a veri yollayacağım. Disabled probe'um var. Disabled probe'umu e, disable attribute'ünü tanımladığımda aslında probe'a bu değeri true yaptığımı söylüyorum. Eğer disable'ı kaldırırsam false yapmış olurum ve veri girişine açık hale gelir. Yani bunu şunun için söylüyorum. Eğer e, birbirine bağlı alanlar kullanıyorsanız ve e, A alanındaki değere göre buradaki B'nin aktif olup veya pasif olmasını kontrol etmek istiyorsanız bunu şu şekilde kullanabilirsiniz. Yine çift noktayla bunu dinamik olacağını söylüyoruz. E, burada true tanımlamakla düz bir şekilde disable yazmanın arasında bir fark yok. Veya bunu false yazdığımda aslında buraya e, probe'un içerisine bu değerin false olduğunu gönderiyorum. E, siz burada diyebilirsiniz ki A true olduğunda true gelsin. İşte A'ya bir değer verebilirsiniz. A eşittir ondan yirmiden büyükse true, e, azsa false. Yani bu başka bir e, inputunuz veya dışarıdan gelen bir prop'tan gelen veri olabilir. Üçüncü özelliğimiz ise read only. Yani disable yaptığımızda arka planımızın renkleri değişiyor. Komple bütün komponentimiz bloklanıyor. Read only'de e, ayrı ayrı e, inputlarımızı kontrol edebiliyoruz. Read only'de üç farklı tanım yapılabiliyor. Birincisi text, sadece text alanını e, bloklamak. E, select, select'i bloklamak. Both, ikisini aynı anda bloklamak. Yani buradaki asıl amaç varsayılan bir değeri gönderip e, diğer kısmı değiştirmek. Yani e, text input'un içerisinde varsayılan değerimiz varsa select'tekini kullanıcıya değiştirebilmek veya select varsayılandır, text input'a kullanıcıya veri giriş izni vermek veya kullanıcının yetkisi olmayıp e, veriyi okuyabilme hakkı olup ama değiştirme hakkı olmadığında kullanıcıya veriyi gösterip ama düzenleme imkanı vermemek için. Geldim, read only diyorum. Text. Yani ne olabilir? Kullanıcımızın sistemde kayıtlı bir e, kullanıcı adı olabilir. Buna yeni bir mail alacak e, ya da başka bir hesap açacak.
Bunu varsayılan olarak sistemdeki kullanıcı adını getirebiliriz. Ya da bir ürünün değeri bellidir ama birimi belli değildir. Ee, bakın Sinan AYDOĞAN değişmiyor ama ben e, tailadmin dev'i değiştirebiliyorum. Yani buna ait tailadmin dev maili oluşturmak istediğim bir ekranı tasarlıyorsam bunu bu şekilde kullanabilirim. Ya da e, ne dedik? E, select yapabiliriz dedik. Select yapabildiğimizde domain tanımlamış olalım. Diyelim ki ya bizim elimizde zaten üç tane domain var. Sen bunlardan birini seçip istediğin kullanıcı adını kullanabilirsin de, e, diyebiliriz. Burada e, tailadmin dev sabit. E, kullanıcı adımızı artık buradan seçebiliyoruz. Veya ikisini birden bloklayabiliriz. Kullanıcı değiştiremiyor. Yetkisi yok. O zaman buraya boot diyoruz. Boot dediğimizde kullanıcı hiçbir yeri değiştiremiyor. Umarım komponent işinize yarar.